Saatlerce yürüdükten sonra ayaklarınıza kara sular indi fakat hedefinize ulaştınız. Sıcak ve nem sizi durdurmaya çalıştı fakat sizler vazgeçmediniz. Sevdiklerinize musallat olan sahir kara büyücü bu mağaranın derinliklerinde saklanıyor. Girişe doğru adımınızı attığınızda içeri dolan rüzgarı duyabiliyorsunuz. Çölün sıcak esintisini sanki nefes alır gibi çeken bu yarık zifiri karanlık. Ama içeride sanki bir şey sizi izliyor ve gelmenizi istemiyor. Merhabalar, MissZencefil kanalına hoş geldiniz. Bugün hem F R P oynayan oyun yöneticilerinin hem de oyuncularının çok merak ettiği ama çokça sorduğu, bana çokça bu konuda geri bildirim verdiği tasvir etme konusunu konuşacağız, meselesini konuşacağız. Yıllar içerisinde birçok oyun oynatmış birisi olarak, bunu da bazılarını canlı yayınlarda, bazılarını kayıttan YouTube'daki videolar üzerinden izlemiş insanlar olarak tasvir yapmak konusunda farklı farklı yorumlar ve farklı farklı insanlar gördüm. Hem oyuncu olarak hem oyun yöneticisi olarak. Ve bunun üzerine biraz düşündüm. Çünkü hani sizden gelen yorumlarda hep hani tasvir yeteneği, tasvirler çok güzel tasvirler diye e, beni övüyorsunuz. Çok teşekkürler ve dedim ki peki nasıl oluyor ve diğer insanlar bunu yapmıyor mu? Sonrasında arkadaşlarımın yönettiği oyunlarda buna dikkat ettiğim zaman her oyun yöneticisinin farklı bir tarzı olduğunu bir kez daha görmüş oldum. Çünkü bazı oyun yöneticileri gerçekten benim yaptığım farklı tasvirleri yapmıyorlar. Ama bu tasvir tarzını seven insanlar da var. Ben bu videoyu onlar için yaptım. Buradan sakın şeyi çıkarmayın. Hani bu tasvir yapmamak kötü bir durumdur. Tasvirler zayıfsa o kişi kötü bir oyun yöneticisidir ya da kötü bir oyuncudur fikrini çıkarmayın. Bu tamamen tarz meselesi. Neyi neden yapıyorum ve nasıl yapıyorumu size bugün anlatacağım ve böylelikle bu tarzı seviyorsanız siz de oyunlarınızda hem oyun yöneticisi olarak hem de oyuncu olarak belli farklı tatları ve tarzları yakalayabiliyor olacaksınız. O yüzden bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı e, lütfen ihmal etmeyin. Bildirimler için zili açabilirsiniz diyerekten size teşekkür ediyorum ve konuma giriyorum. Tasvir yapmak. Şimdi öncelikle ben bu kadar farklı, ben böyle derin, uzun, ağdalı tasvirleri neden yapıyorum? Her zaman yapmıyorum. Bir kere özellikle de videolarda falan izlediyseniz benim oyun oynattıklarımı, bunu her daim yapmıyorum. Bunu yapmaktaki amacımı düşündüm. Niye yapıyorum? Ve şu kanıya vardım. Girişteki örnek tasvirden de yakalayacağınız üzere ben tasviri bilgi vermek ve de duyguları yönetmek için kullanıyorum.
Örnek tasviri daha kısa bir şekilde de yapabiliriz ve bu bilgileri yine vermeye devam eder. Peki o zaman niye bu ağdalı cümleleri kullanıyoruz? İşte orada benim yakalamak istediğim bir atmosfer var. Benim yakalamak istediğim, oyuncuları içine çekmek istediğim bir hikaye var. Bir duygu var. Ben onlar için tasvir yapıyorum. Eğer ki oyuncuların aklında bir imge yaratıyorsak, onlara gerekli bilgileri veriyorsak bu tasvir başarılı olmuştur. Eğer ki biz çölün sıcağından, neminden hani bunlardan bahsetmiyorsak oyuncular bir anda der ki burası nasıl bir çöl? Ben hani çöl, adında çöl var. Ha orman olmuş, ha çöl olmuş. Ama çölde yolculuğa gideceklerini söylüyorsak ne oluyor? Oraya belli bir hazırlık yapmaları gerekiyor. Bu anlamda oyun yöneticisinin görevi bilgi vermek. Hani eğer çölde olduklarını söylemeyip bir anda oyuncularınıza dayanıklılık testi atın bakalım derseniz şok olacaklardır. Çünkü biz çölde miyiz ya diye şaşıracaklardır. Yani burada tasvir yapmanın birinci nedeni bu. Benim yakalamak istediğim olgu, konsept, bu kullandığım teknik immersion dediğimiz bir hikaye, bir esere o, o eseri tüketen kitleyi çekmek. Öyle bir çekmek ki kendilerini orada kaybetmelerini hedeflemek. Yani biz masada oturuyorken altı oyuncu, beş oyuncu falan onların kendilerini oyunun içerisinde hissetmelerini sağlamak. Benim oyun yöneticiliği tekniğim bunu geri içeriyor. Yani mesela bir kutu oyunu gibi oynamak, bir başka bir şey yapıyorsanız bunlar yine geçerlidir. Fakat ben bundan keyif alıyorum. Neden keyif alıyorum? Çünkü ben fantastik edebiyatla büyümüş bir insan olarak, işte Lord of the Rings'i izlemiş biri olarak, mesela Ayrık Vadi'nin muhteşemliği her zaman bana ilham vermiştir. Ve benim fantastik edebiyatı okumak, okumayı sevmem. Hatta Pulp Fiction dediğimiz ucuz romanlarda da bu keşif hissiyatını çok öne çıkarırlar. Onlar da evrenlerini çok aslında ince ince işlerler. Çünkü orada bizim ol, yani bir başka bir dünyaya gitmemizi isterler. Ben de oyuncularımdan bunu istiyorum. Başka bir dünyada buluşalım istiyorum. Bu yüzden de immersion dediğimiz bu önemli olguyu öne çıkarmak için tasvirlerimizi yapıyoruz. Tasvirleri nasıl güçlendirebiliriz? Vampire the Masquerade oynatırken ben, eğer ki Zifiri Karanlıkları izlemişseniz şurada hemen bir link çıkacak. Zifiri Karanlık bence öneririm. Çok eğlendiğim bir seriydi. Orada ben vampirlerin içtiği kanın hayal ediyorum. Yani bir vampirin hayatta aldığı, unlife'ında aldığı tek zevk. Ve bu onlar için çok önemli. Sosyalleşmelerinin kaynağı, güçlerinin kaynağı. Eğer içmezlerse onları yegane yok edebilecek şey açlıkları. Hem içlerindeki canavar azacaktır hem de açlıktan dolayı hareket edemeyecekler. Bunların nasıl bu kanın değerini ve anlamını arttırabilirim diye düşünerekten mesela bir vampirin kan içme sahnesini tasvir ediyorum. Öncelikle bunu belirlememiz lazım. Amacımız. Tasvir yaparken en önemli şey amaç. Vampirlerin, vampirler için parası, para önemli değil. Vampirler için böyle dünyevi zevkler yok. Hazineler yok.
Vampirler için önemli olan şey kan. O zaman benim bu kan içmeyi özel kılmam lazım. Ve her seferinde farklı yaratmam lazım. Ama oyunumun bütün süresinde buna harcayamam. O zaman ne yapacağım? Yine kendime hatırlatacağım. Tasvirin amacı bilgi. Benim tasvir yapmaktaki amacım oyuncuları dünyaya çekmek. Ne diyeceğim? Mesela kan içiyor ve diyorum ki bu kişi korkmuş. Yakaladıkları avı ile ilgili ona mesela bilgiler veriyorum. O yüzden kanı işte keskin, acı ama bir şerbet gibi seni işte sarhoş ediyor. Beynin dönmeye başlıyor. Ve bir anda atmayan kalbinin göğüs kafesini sıktığını hissediyorsun. Niye? Çünkü avı anksiyete yaşıyordu, korku yaşıyordu. Benzer bir duyguyu o da yaşıyor. Çünkü ölü olduğu için normalde böyle duygular yaşamıyor ve insanlardan bunları çalıyor. Ve biz o zaman aslında bir Vampire Masquerade oyunu oynuyoruz. Çünkü ben gittim Vampire Masquerade'de bir yumruk attımla o bu oyun olmaz. Bence olmamalı. Çünkü o, o zaman biz Dungeons and Dragons'da oynayabiliriz. Yani bu oyunu Vampire Masquerade yapan şeyleri öne çıkarmak için ben tasvirimi kullanıyorum. Çünkü on, bu tasviri kullanırsam kurallar hatalı da olsa, eğer hikaye çok cacık da olsa falan da olsa oyuncuların aklında şu kalacaktır. Ben vampir gibi hissettim ya. Vampirlik ne kadar kötü bir şeymiş. Ya da vampirlik ne kadar tehlikeli bir şeymiş. Bir oyun yöneticisi nasıl oyuncuları içeri çekmek için tasvir kullanıyorsa bir oyuncu da biraz daha yaptığı şeyleri tasvirlerle süsleyerek aksiyonları kendisinin o oyuna katılma hissiyatını, oyunda kaybolma hissiyatını da arttırabilir. Bir oyuncu için de geçerli bu. Normalde oyuncular oyun yöneticisinin, G M'in anlattığı şeylere tepki verirler. Etki tepki senaryosu içerisinde bazen oyuncular kendilerine de tasvir yapabileceklerini unutuyorlar. Hani özellikle bir oyun yöneticisinin onlara hadi bakalım işte üzerindeki kıyafetleri anlat demesini bekliyorlar. Fakat böyle yapmak zorunda değilsiniz. Her oyunun birazcık da olsa size verdiği bir özgürlük var. Fate gibi sistemlerde hele bunu tamamen size bırakıyor aslında. Örneğin şu an oynadığım, arkadaşımın oynattığı oyunda ben bir fighter'ım ve eski denizciyim. Hatta benim karakterim yanında mandalina gezdiriyor. Portakal gezdiriyor. Bir tavernada görev alacağız. Ve görevi alacağımız zaman masada tanımadığımız yeni karakterler var. Yani oyuncuları tanıyorum da. Ha, o sancılı partiyi bir araya getirme anındayız. Diyorum ki portakalı yavaş yavaş işlemeli bıçağımla soyuyorum. Çok ciddi bakışlarım var. Buna gerçekten e, emek ve özen gösterdiğim belli oluyor. Bunların içerisinde sonra bıçağımı bırakıyorum. Bir dilim alıyorum ve bunu tanımadığım Tiefling büyücü kendisine bir dostluk emaresi olarak bunu uzatıyorum. Etrafa ağız sulandıran fakat ekşi bir narenciye kokusu yayılıyor.
Bakışlarımla ona portakalı almasını işaret ediyorum. Sonra da bize görev vermekte olan büyücüye dönüp diyorum ki, e ödül nedir? Şimdi burada çok bakın diğer oyuncuların vaktinden de çalmayacak seviyede çok basit. Orada diğer oyuncuların ve kendimin orada hani o narenciye kokusunu atıyorum. Yani kendimi oyun senaryosuna sokmak için ne olabilirdi? İşte portakal kesilmesi. Portakal bilirsiniz, elinizle falan soyduysanız anında bir etrafa o koku yayılır. Onu hatırlatıyorum. Karakterimle ilgili bilgi veriyorum. Hani durduk yere portakal sürekli bir meyve yiyor. Portakal yiyor yani. Ve karşı tarafta Tiefling var. Tieflinglere genellikle mesela bu dünyada ayrımcılık yapılıyorsa kendimin de bir ona karşı hani dost karakter olduğunu hissettirecek bir jest yapıyorum hareketimle. Bunlar da tasvir. Peki tasvir yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bu tasvirleri nasıl geliştireceğiz? Yani sen çok güzel söylüyorsun ama hani benim aklıma gelmiyor orada portakal soyayım, işte ne bileyim mağarada biri bir şey izliyormuş, yok havanın bir şeyi var. Tasvir yapmakta unutmamamız gereken beş tane duyu var. Bu duyuları biz sözlerle konuşarak aslında kelimeleri kullanarak aklımızda canlandırabiliyoruz. Bazı insanlarda bu işte garip yok renkleri tadını alma bilmem ne vesaire gibi e, durumlar var. Ben hani onların onlar istisnai durumlar olarak söylüyorum. Fakat genellikle kelimelerle e, bazı konseptleri insanlar akıllarında canlandırabiliyorlar. Biz burada aslında buna güveniyoruz. Ses ve görüşü çok sıklıkla kullanıyoruz. Kapının arkasında düşmanlar var. İşte merdiveninden bir şey düştüğünü sesini duydunuz. Vazo düştü, ayıldınız. Aa, birisi sizi izliyormuş vesaire gibi. Ya da görmek doğrudan. Taşa saplı bir kılıç var. E, ateşte bir kazan duruyor, köpürüyor. Şimdi ama mesela ateşte duran kazanı nasıl anlatabilirsiniz? Soğuk kış günü bir kulübeye girdiğiniz zaman ocakta o kazanın durduğu ateşin ısısı, o kazanın köpürtüsü, fokurtusu, kazanda kaynayan şeyin kokusu. Genellikle koku ve tat da çok benzer, yakın çalışan duyulardır. Atıyorum ağzınız sulandı çünkü çok lezzetli bir güveç yapılıyor. Bir anda bakın ben bunun örneğini verirken bile aklınızda bir ev canlandı. Bir kulübe dedik, soğuk dedik, içeri girdiniz dedik. Bakın beş duyuya da hitap ettik. Bunu tabii ki robot gibi yapmamalısınız. Ben şimdi bir sahne hazırlayacağım ve beş duyuya da hitap edeceğim değil. Ne yapıyoruz? Amacımızdan şaşmıyoruz. Ana amaç bilgi vermek. İkincisi duygu yaratmak. Yani yoksa biz Rus edebiyatı gibi bütün odayı anlatabiliriz. Buranın bilmem ne kirişi vardı, busu vardı ama burada oyun oynuyoruz. Ve aslında asıl top oyuncularda ya da diğer oyuncularda, biz kendimiz oyuncu olarak tasvir yapıyorsak. Bu noktada size önereceğim şey, mesela nasıl ki bir oyun tasarımcısı oyunları anlamak için oyun oynamalıysa, Bir e, hikaye yazmak için, güzel bir hikaye yazmak için bol bol film, bol bol kitap okumak gerekirse, film izlemek gerekirse, bence kelimelerle güzel tasvirler yapabilmek, dili ağdalı kullanıp akılda imgeler yaratabilmek için de bir insanın şiir okuması lazım. Şiir okuyarak bu yeteneğinizi çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Çünkü bir şairin dili kullanarak yaratmış olduğu imgeler, özellikle de imgeci şiirler size çok ilham verecektir. Ya bu nasıl aklına gelmiş? Gidelim öyleyse sen ve ben. Akşam gökyüzüne baştan başa yayılınca bir masa üstünde eterlenmiş bir hasta gibi. Bir masaya yayılmış, eterlenmiş bir hasta gibiymiş gökyüzü. Böyle bir gökyüzünün aklınızda oluşturduğu imgeyi bir burada alın. Şiirin, kelimelerin gücüyle bizim yaptığımız tasvir aslında böyle bir şey. Senin aklına böyle bir çarpıcı bir mısra kullandığın zaman doğrudan bir imge geliyor. Bu imgeler aynı olmayabilir. O şiirin güzelliği. Fakat biz tasvir yaparken de zaten bu kadar ağdalı olmamıza gerek yok. Ve lakin okuya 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 dilin ne kadar farklı kullanılabileceğini görüyoruz. Alacakaranlık bir akşamdı demek yerine gün ve gecenin battaniyesi daha dünyayı sarmamışken diyebilirsin mesela. Hani bu yapacağın tasvir bir anda insanları wow sen ne dedin böyle tepkisine vermesine neden olacaktır ve akların, akıllarında bir imge oluşturacaktır. Gerçekten düşündükleri zaman. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben tasvirleri bu şekilde, bu nedenle ve bunları düşünerek, bu videoda anlattıklarımı düşünerek yapıyorum, kullanıyorum, yazıyorum ve söylüyorum. Oyunlarda da bence bu yüzden gerekliler. Mesela son yıllarda çıkan Disco Elysium da bunun çok güzel bir örneği. Çünkü o yazılar ve imgeler içerisinde kendinizi kaybediyorsunuz ve oyunun içerisindeki hazineyi görüyorsunuz. O sizi alıp saatlerce götürüyor. Benim de mesela F R P'de amaçladığım şey bu. Ha, burada şu yanlışılmasın. Sizin masanız, biz ejderha keseceğiz, kafasına kılıç vuracağız ve bu kadar. Biz bundan keyif alırız. Bu yanlış değil. Bunu unutmayın. Bu söylediğim tasvirler özellikle de rol yapmanın, hikayenin ve karakter gelişiminin ağır olduğu yerlerde, özellikle de bir tecrübe inşa ettiğiniz oyunlarda çok etkili olacaktır. Bu yüzden bunları öneriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, zile basmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizin de sevdiğiniz şiirler varsa lütfen aşağıya yazın. Şu an kanalımın üyeleri buradan geçiyor olacak. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, esen kalın diyorum. Oyunlar oynayın, eğlenin. Bazen elimizden gelen tek şey bu.
Geceniz güzel geçsin. Ya da gündüzünüz. Yolculuğunuz, otobüste izliyorsunuzdur belki. Metusellah seviye üyelerim: Arda Akalper, Batuhan Burak, Q R Voxy, Demet Acar, False Tequila Sunset, Fatih Bilgi, İdil Sezgin ve İsmail Mengi'ye çok teşekkürler.